Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim çok sevdiğim karışımlardan, sevdiğim içeceklerden biri olan, hem cildi güzelleştiren hem bağışıklığı kuvvetlendiren çok etkili ve şifalı bir tarif vereceğim. Yapımına geçiyorum. Bir tane limon, bir tane mandalina, bir tane portakal ve bir parça zencefil kullanacağım. Mandalinanın kabuklarını soyuyorum. Portakal ve limonu iyice yıkadım. Kabuklarını soymadan doğruyorum. Eğer bu konuda hassassanız kabuklarını soyarak da doğrayabilirsiniz. Taze zencefili de aynı şekilde doğruyorum ve hepsini blenderın içine alıyorum. Zencefilin etkisini arttırmak için yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. 1 su bardağı soğuk suyu da ilave ederek blender'ı çalıştırıyorum ve püre haline getiriyorum. Meyvelerin ve zencefilin bir kısmını ekledim. Rondo, yani blender küçük olduğu için. Eğer büyük bir mutfak robotunuz varsa veya blenderınız varsa hepsini birlikte de püre haline getirebilirsiniz. Evet, şimdi posasından ayırmak için, daha rahat içilebilmesi için süzgeçten geçiriyorum. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden takip ettiğinizi, izlediğinizi merak ediyorum ve sizler yazdıkça da görüyorum. Aynı şekilde yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ben Manisa'da yaşıyorum, Eskişehirliyim. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Böyle küçük 50 mililitrelik şişelere aktarıyorum. Klasik çay bardağı ile yarım çay bardağı oluyor ölçüsü. Tabii ki siz sürahiye de aktarabilirsiniz. Ve günlük 50 mililitrelik, yani yarım çay bardağı olacak şekilde tüketebilirsiniz. Evet, gerçekten çok etkili olan muhteşem içeceğim hazır. Kapaklarını kapatıyorum ve buzdolabında muhafaza ediyorum. Buzdolabında bir hafta kalabilir. Dışarıdan bakım önemli ama içeriden aldıklarımız, yani yediklerimiz, içtiklerimiz de çok çok önemli. Belirttiğim gibi bağışıklığı da kuvvetlendiriyor. Etkisini fazlasıyla alacağınız bir karışım tarifi.
Evet, cildimin parlaklığını, güzelliğini bu karışıma da borçluyum <laughs> diyebilirim. Zarar yok, faydası çok. Siz de deneyin. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Videoyu, tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaş butonunu kullanarak paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda ve tariflerde görüşmek üzere.